Herkese yeni bir PUBG Mobile bölümünden selamlar arkadaşlar. Erangel'dayız. Zombi bölgesine geldik. Şu çatıdan başlayalım arkadaşlar. O karşıya da iki kişi indi. Buradan silah bulmamız lazım acilinden. Silah yok mu lan? Neyse. Aha silah. Gel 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 gel. Vektör ve vektörü yapan uzatılmış, solumdan silah sesi geliyor. Adam çatıda. Ona hiç göstermeyeyim ben. Aha gel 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 gel. Uzatılmış vektörden kaçamazsın dostum. Bu kadar mı? Neyse şunun lootunu yapalım. Abi sol tarafta çatışma var. Oraya geçmem lazım hemen. Çabuk çabuk çabuk. Aha aldı lan adamı. Belki lootunu yapmaya gelir. Üstümde adam var. Pencereye gelir mi? Neyse denemek zorundaydım onu. Buradakiler nerede abi? Gel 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 gel. Abi duvar arkası yapmaktan adamlar hiç bıkmıyor yani. Bekleyecek orada illa. Az biraz atik oynayın ya böyle. Atak oynayın. Her neyse bu adam karşı tarafımızda. Buna bir bomba çekeyim. Yerinde dur. Sabit bir yer tut kendine. Geliyor bomba. Karşıya geçti. Al bunu. Yok durdu. Kaçamazsın kardeş. Şunu da çekelim abi. Boş yere gitmesin killerimiz. Aha bot. Ben alayım onu. Bedava güzel. Ona mı gidiyor? Ona gidiyor. Sen de gel. O hatayı yapmayacaktın. Tamam bunu da hallettik abi. Bot. Bot var arkadaşlar. Şunu çekeyim. Karşı taraftan biri SKS ile deniyor birilerine. Ona doğru gidelim yavaş yavaş. Bu arada monitörüm arızalandı yaklaşık bir aydır. Oyunda yokum. Oyuna giremiyorum. Hani komple bozuldu yani. Siyah ekran oldu. Hiçbir şekilde düzelmedi. Servise yönlendirdim. Adam buralarda. Gel buraya. Niye zıpladı la o? Oy açıktım ha. Neyse bunu da alalım. İlerleyelim. Abi ses var şu karşı binada. Açıktayım, o yüzden ses vermeden şey yapmaya çalışıyorum. Buradan ses mi aldım? Ben mi yanlış duydum? Bir bomba deneyeyim. Ah be. Neyse. Militariye atladık arkadaşlar. Uzak geçiyordu uçak diğer bölgelerden. En yakında burasıydı. Buraya geldim de adam var galiba. Bot mu? Yok. Yok bot değil, adam. Adam adam. Neyse bu da benimle beraber mi atladı? Ne yaptı artık? Gideyim şunu lootlayayım.
O silah falan bulmuş. Biri daha var. Bu benimle beraber atlamamış anlaşılan. Abi o adam nerede? Ben ona sıkarken gördüm. Buralardan biri sıkıyor diyecektim. Hiç gitme abi, hiç gitme. Öyle sıkıp kaçmak yok. Tamam. Bunu da hanemize yazalım. Güzel. Aracı alalım, devam edelim arkadaşlar. Yan taraftaki etkinlik bölgesine gideceğim. Oradan mutasyon eldiveni, mutasyon kılıcı falan buluruz belki. Etkinliğe geldik. İşaret fişeği atılmış arkadaşlar burada. Şu eğimde duracağım. O karşıda da araç var. Adam buralarda bir yerde olmalı. Abi yalnız aracımın sesini duymuştur o ya. Şimdi bana doğru konum aldı yüksek ihtimal. Bir bakalım, illa bir yerden açık verecek. Zombi dur, zombi dur. İşimiz var burada. Sizi de alalım. Ha, bunlar da bana doğru geliyor. Bunları da almam lazım. Bunlardan ne çıktı? Molotov. Galiba adamı gördüm şurada. O yerimi biliyor ya. Uyanağa bak. Dur abi. Enerjiyi bas. Bununla oynayacağız biraz. Abi adam kayaya geçmiş. Şunu alır mısın? Ben takıldım. Oo, iyi iyi, sağlı sollu bak. Güzel oyuncu bu. Belli. Yerinde durmuyor yani. Fırlama tip. Ama şunu tutarsın bence. Benim cam basmam lazım. Oo, çok iyi bomba. Güzel. Tamam, bunu hallettik. Drop'ta ne var? 3 seviye kask güzel. Biraz kullanılmış ama MG var. MG'yi almamış. MG'yi biz alalım. Bunun lootunda ne var abi? Oh, ne varsa her şeyi toplamış bu. Eldiven güzel. Devam edelim arkadaşlar. Aracımı değiştirdim. O araç çabuk patlıyor. Yalnız ben aracı değişikliği yaparken şuralardan bir yerden silah sesi gelmişti. Bot mu değil mi bilmiyorum. Biraz etrafı gezeceğim. Bir kill bir kill'dir abi. Galiba karşıda gördüm adamı. Abi bot mu o? Normal adam mı bilmiyorum. Abi bot galiba ya. Bakayım. Bot bot. Tamam. Devam edelim arkadaşlar. Aracımızı alalım. Karşı tarafa geçmemiz lazım. Alan artık o tarafta. Hatta direkt diğer köprüden geçelim. Burası karışık arkadaşlar. Baya bir takım var galiba aşağıda. Şöyle bir info alalım önce. Ona göre devam edelim. Şu aşağıdaki evleri oynamak istiyordum. Sesi duyunca bir bakmak istedim. Ha, bunlar etkinlik tarafında ya. Aha, birini gördüm. Devam et abi. Durma.
Benim ateş etmemi bekledi herhalde durmak için. Yok, o da çıkmaz abi o ağaç arkasından. Geri gidip etrafını gezeceğim bunun. Adam kulenin üzerine çıktı arkadaşlar. Beni hala öteki tarafta biliyor. Abi çok uyanık rakip yalnız. Sen buradan etrafı mı keseceksin? He? Şuradan alana girelim artık arkadaşlar. Sis var orada. Oo, ben nasıl düştüm ya? Şunun çatısına geçeyim. Adamlar o tarafta bir şeyler yapıyor. Abi bunları da çekmem lazım. Kill sayım bayağı az. Abi. Tamam, gördüm adamları. Yalnız buradan doğru dürüst açım yok şu eldivenin duvarları yüzünden. Görmeden sıkacağız artık. Ha, iyi, kırılması çok iyi oldu. Tamam. Oraya yatılmaz yalnız, çok açıktasın. Bunu öbür taraftan biri darlıyor galiba. O yüzden açıkta kaldı. O HS gitti, güzel. Dur lan dur lan, vurma, onlar benim. Galiba 2 kill oradan alabildik. Şuradan enerjimizi basalım, devam edelim arkadaşlar. Yeni alan da geliyor zaten. O araç. Bu kesin onu darlayan adam ha. Öbür taraftan darlıyordu ya. Durdu. Gel abi, MG var. Al buradan biraz. Öbür tarafa mı geçiyorsun? Gel. MG'yi duydu ya, biraz şey oldu galiba. Bak her yerden vururum. Kaçma, gel. Güzel, bunu da hallettik. Yalnız 5.56'm az. Şundan biraz 5.56 alayım. Ondan sonra devam edelim. Abi drop var. Drop'a geldik. Adamları bulamadım. Araçla biraz gezdim. AMR güzel. Bir tanesi de alana düştü arkadaşlar. Yüksek ihtimal o düşen bottu. İki kişi var benim dışımda. Benzinimiz bitti. Kaykayla devam edelim. Silah sesi. Tamam. Geldiği açıyı biliyoruz. Şu sol tarafımızdaki tepeye geçelim. Oradan bir bakalım. Bunlar birbiriyle mi fight diyor ya? Herkes tek mi acaba? Tam üste çıkmayayım. Beni görmesinler abi. Dikkatli olmamız lazım. E abi. Nereye geçti? Ulan sen beni nereden gördün? Güzel vurdu. Güzel vurdu abi, bunlar takım. Tek değil. Arkasındaki adam ona sıkmadığına göre bunlar takım. Bunlara nasıl bir şey yapalım? Gel abi. Gel abi. Abi bak, bugün kaç oldu bilmiyorum. Böyle tam duracağı noktayı mı ezberlemiş, biliyor mu bunlar? Ya durmasa değecek o mermi ona. Canımızı toparlayalım arkadaşlar. Yeni alan geliyor. Yeni alana göre oynayacağız.
Yeni alanı çektim. Karşıya verdim. Kaykayla etraflarını gezeceğiz arkadaşlar. Yapacak başka hiçbir şey yok. Göstermeden oraya geçelim. Bayağı bir uğraşacağız. Abi bayağı geniş döndüm. Zıplasaydın iyiydi. Yani beni görme olasılıkları yok. U dönüşü mü dersiniz, Z dönüşü mü, O dönüşü mü, bayağı bir uzak döndüm. Neyse onlar en son aşağı taraftaydı. Abi şu binaya geçeyim. Alan geliyor artık. Eldivenle şu binaya geçersek çok iyi olur. Bunlar alan adam gördüm. Alan dışım kaldılar diyecektim. Gelmişler ya. Neyse dur, birini baydık en azından. Şöyle bir yaklaşayım ben. Şuraya bir gir abi. Canımızı fullleyelim. Lan. Ulan adamlar beni halen orada bekliyor ha. Hani akşama kadar öyle beklersem böyle olur. Her neyse güzeldi. Hasarımıza bakalım arkadaşlar. 16 kill 2513 hasarla birinci olduk arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. İyi seyirler.